Ve ilk misafirim stüdyoda yanımda şu anda, kendisini takdim etmekten büyük keyif duyuyorum. Hocam hoş geldiniz. Nazım Durak bizimle beraber efendim.
Hoş bulduk. Bugün çok keyifli bir gün çünkü size ulaştım yıllardan sonra, yıllardan sonra.
Benim için de öyle. Nasılsınız? Ne var ne yok?
Çok teşekkürler. Sizin tabii şeyinizi, davetinizi alınca koşarak sevgi dolu ve böyle coşkuyla geldim açıkçası.
Sağ olun. Uzun zamandır sizinle bir araya gelmek istiyordum programda.
Uzun zaman gelmedik, evet, evet.
Seyircilerimiz de sizi çok seviyor, çok yakından tanıyorlar.
Sevenler de var, <laughs> sevmeyenler de. Tabii.
Zaten herkesin sevmesi doğru.
Evet, mutlu olanlar da var, mutsuz olanlar da var tabii doğal olarak, evet.
<laughs> Doğru. Neler olup bitiyor güzellik dünyasında konuşalım istiyorum. Nereden başlasak?
Hay hay tabii her şey konuşuruz. Erkeklerden biraz önce bir konu açılmıştı.
Evet, az önce ben erkeklerden bahsediyordum çünkü bir haber vardı.
Evet.
Erkekler de kadınlar kadar cesur gibi bir şey yani. Erkekler cesur değildi, yeni mi cesur oldular?
Kesinlikle öyle. Erkekler daha tabansız.
Ne demek hocam?
Yani korkak.
Aa, erkekler korkak, kadınlar cesur işte.
Evet, korkak. Daha daha korkak.
Her zaman öyle.
Şimdi zaten Tanrı, doğa kadınlara çok büyük bir güç vermiş. Dayanma gücü, sevginin sonsuzluğu, önsezi, duyguların yüklülüğü. Biz bir paketi taşımaktan yüksünürken 9 ay bir bebeği karnında taşıyor. Şimdi ameliyat yapıyoruz. Burundaki tamponu alırken bayanlarda hiçbir şey olmaz. Ama bütün erkekler bayılır efendim. <laughs> Kendinden geçer.
<laughs> Sizi korkaklar.
Ve ameliyata ısrar ederken efendim defa kadınlar istekli ve şey olarak kararlı olarak gelirler.
<laughs> Hı hı.
Ama maalesef erkekler işte düşünecektir, işini bahane eder, toplantısını bahane eder, işte yurt dışı seyahati. Sonuçta tabii bir bayan arkadaşı artık ona git diyecek, emir komut verecek. Yine tabii bayanlardan kaynaklanıyor yönlendirme. <laughs> O zaman bizlere gelmekteler. Tabii ki saç ekiminden başlamak üzere işte burun, tabii saç ekimi, göz çevresi torbalanmaları, burun, özellikle tabii Türk toplumunda daha çok deviyasyon var.
Erkekler daha çok saç ekimi, burun.
Horlama ile beraber ileri yaşlarda dönemine getiriyor.
Evet, onu çok duyuyoruz aslında. Bu deviyasyon genetik bir şey mi?
Tabii, tabii.
Ya da sonradan mı oluyor?
Genetik değil efendim. Tabii çocukluk yaşlarında biz sokaklarda büyüdüğümüz için oynarken, yani sepetlerde büyümüyoruz biliyorsunuz.
Şimdikiler öyle ya.
Evet, dolayısıyla düşme, travma, büyüme merkezinin yön değiştiriyor ve eğrilikler meydana getiriyor.
<laughs> Bu nesil böyle.
Tabii ki bu eğrilikler sonuçta biz farkında olmadan ağzımızla bunu kompanse ediyoruz. Ağzımızı açarak sanki burnumuzda bir şey yokmuş gibi ama ağzımızı kapattığımız zaman, gece özellikle kapattığımızda o horlama veya benzer diğer faktörlerle beraber işte kilo vesaire pek çok faktörlerle deviyasyonun varlığı da ortaya çıkıyor.
Aslında birçok ameliyat hani güzellikten ve genç görünmekten ziyade sağlık için önemli ve yapılması gerekiyor, değil mi?
Evet. Sağlık için tabii ki mesela örneğin yağlar var mesela. Erkeklerde memeler büyüyor belirli yaştan sonra jinekomasti diyoruz.
Hı hı.
Kadın memeleri gibi. Denize girdiğiniz zaman görürsünüz.
Evet.
Ben bunu bir benzetme yapmıştım. Sevgili Murat Boz Alınmış, beni dava etmişti. Ben işte erkek memelerinin daha çok hani jineko büyümelerinde keçi memesine benzediğini söylemiştim.
Aa, neden? Hı.
Yani bu genel bir kavram, genel kavram.
Ama evet, evet.
Maalesef tabii öyle bir olumsuzluk yaşadık. Burada tabii göbek var erkeklerde. Yağlanma, kemerüstü bölgede özellikle birikimler meydana gelmekte.
Hı hı.
Dolayısıyla erkekler neden olmasın? Yani bir de şu var Elif Hanımcığım. Bazı şeyleri biz tabii güzellik kavramı deyince kadınla özdeşleştiriyoruz.
Evet.
Oysa bir kadının da güzel erkek görmek, yakışıklı erkek görmek hakkıdır. Yani bunu yok sayamazsınız.
Hı hı.
Yani üstü başı düzensiz, şekilsiz, kendisine bakmayan, sağdan soldan kıllar fışkıran, ter kokan bir erkeği yani bilmiyorum bir şey olarak evet.
Kimse ailesi istemez en azından.
Yani en azından yalnız tabii erkekler tabii biraz daha bencil, egoları yüksek olduğu için biz güzel kadın istiyoruz.
Kimse istemez.
Yani çünkü kadınların erkekler için güzel olması zorunluluğu varmış imajı oluşuyor.
<chuckles> Doğru.
Oysa hayır değil.
<chuckles>
Bir kadın kendisi için ameliyat olur.
Hı hı.
Kendisini sevmek için. Duş alırken, dekolte bir kıyafet giyerken, yatağa girerken onun varlığıyla övünç duyar.
Hı hı.
Dolayısıyla kadının kendisini sevmesi özel yaşantısından tutun çalışma yaşantısına kadar başarı grafiğini de yükseltir. Ama biz erkekler bencil duygular içerisinde kadın bizim için. Hayır, öyle bir şey yok. Hiçbir kadın bir erkek için güzel olmaz. Ya kendisi için ya da hemcinsini kıskandırmak içindir.
Daha çok tahminim hani insan kendisini iyi hissetmek için, üstelik hani devir çok değişti artık.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Teknoloji bu kadar ilerlemişken hani herkes koştur koştur yaptırsın demiyorum ama bunun içinde böyle bir hissiyatı varsa daha genç görüneyim, daha sağlıklı görüneyim.
Tabii, tabii. Evet.
Önemli olan benim için bir de sağlıklı görünmek ve o ruh halini.
Tabii
Çünkü ruhumuz yaşlanmıyor ki.
efendim ben şimdi bazı renkler, ben canlı renkleri çok severim.
Hı hı.
Örneğin mesela siyah renk. Siyah bir renk değildir. Karamsarlık ve bence şeydir, yani iç karartmanın ötesinde bedbahtlığı bence temsil eder.
Doğru, matem rengi zaten siyah.
Evet, beyaz deseniz beyaz tamam saflık, temizlik işte gösterir ama bence renkler sarı, yeşil, kırmızı, mavi. Mesela kahverengi de bir renk değildir. Bir melez renktir o.
Hı.
Bir melez renk, gri. Şimdi bir dönem biliyorsunuz erkeklerin elbiseleri vardı. Kadınlar da aynı şekilde.
Ah, hep aynı, doğru.
Siyah takım elbise, siyah gömlek ve siyah kravat.
<chuckles>
Yani olacak şey değildi.
Hocam bir röportajımız var, bir görüntü hazırladı arkadaşlarımız güzellikle alakalı.
Evet.
Bakalım insanlar, vatandaşlarımız ne diyorlar, onun üzerine size soracağım çok soru var.
Peki.
Bir görüntülerimize bakalım.
Sleigh bells ring, are you listening? In the lane.
Güzelliğinize ne kadar önem veriyorsunuz?
Yani gerektiği kadar, her genç kız gibi.
Ya her bayan çok önem verir. Ben de yeterince önem veriyorum, öyle düşünüyorum.
İsmime önem verdiğim kadar veriyorum.
Vallahi bir kadın olarak yaşlandıkça daha çok önem vermeye çalışıyorum.
Olması gerektiği kadar. Çok megaloman bir tip de değilim ama evet, güzel olmak önemli.
Yani herkesin önem verdiği kadar diyeyim, ortalama.
Peki güzelleşmek için sizce estetik şart mıdır?
Ben estetiğe çok karşı olan bir insanım ama hani bu benim görüşüm tabii, ama gerçekten eğer bir şeylerle aynaya baktığımızda bize kötü geliyorsa, kişisel olarak da iyi hissetmiyorsak o değişebilir ama kendi açımdan ben istemem.
Gerekirse yapılabilir. Şart diye bir şey yok ama çok rahatsızsan, senin psikolojini etkiliyorsa yapabilirsin.
Ruh haline bağlı bence. Eğer insanlar kendi kalbiyle evet şart diyorsa evet şart.
Hayır değil. Önce güzel beslenmek lazım. Sonra tabii ki spor. Biraz da tabii bakım.
İlerleyen yaşlarda belki şart değil aslında ama hani gereksinim duyulduğunda olabilir ama şartlık değil tabii ki.
Estetik yardımcı bir unsur ama doğuştan güzelseniz işiniz daha kolay. Ama kendinizi psikolojikman zorunlu hissediyorsanız estetik evet güzel bir şey, yardımcı. Yani psikolojinizi düzelttiği için uygun olabilir.
Peki siz hiç estetik yaptırdınız mı ya da yaptırmayı düşünür müsünüz?
Hayır, şu an için kesinlikle düşünmüyorum. Ama dediğim gibi ilerleyen yaşta ne olur, şartlar ne getirir bilemem ama kesinlikle şu an için karşıyım.
Yaptırdım. Bunu bir de yaptıran birisi olarak konuşuyorum ama hani bu tecrübelerimle konuştuğum bir şey.
Yaptırmadım ama 60-70 yaşlarıma gelince yaptırmayı düşünebilirim. <laughs>
Yaptırmadım. Yani çok büyük konuşup hayır yaptırmam demek istemiyorum ama yani umarım ihtiyaç duymam. <laughs>
Hayır, yaptırmadım. Yaptırmayı da düşünmüyorum. Bana göre doğallık çok önemli. Tabii ki kırışıklar insanın yaşını değil, bana göre yaşadıklarının simgesidir.
Bu arada da ben hocamı sıkıştırıyorum yani ne yapalım ne edelim, ben de bir şeyler yaptırayım mı diye bir yandan da röportajları seyrettik. Herkes çok açık ve estetik konusuna çok kadınlar dediğiniz gibi çok sıcak bakıyorlar. Hani ben şimdi çok memnunum halimden diyen o kız daha 20 yaşında.
Şimdi bir bilinç oluştu tabii kamuoyunda. Yani toplumun tabii her kesiminden insanlar ekonomik düzeylerine göre. Bir de Türkiye'de plastik cerrahi çok iyi boyutlarda.
Onu soracağım. Dünyada bizim yerimiz nedir?
Tabii, tabii.
Yani çünkü
biz İngiltere ile eşdeğeriz. Avrupa'dan Avrupalı meslektaşlarımızın hepsinden gerek donanım gerekse beceri açısından, yetenek açısından son derece üstünüz.
Sizin klinikte çünkü ben çok yabancı da görüyorum.
Efendim bütün meslektaşlarımız böyle.
Nasıl oluyor?
Çok yetenekli, çok iyi eğitim veriliyor çünkü Türkiye'de.
Öyle mi?
Örneğin Almanya'da plastik cerrahi, estetik cerrahi eğitimi yoktur. Dışarıdan bir takım kurslara katılan kişiler gelirler.
Birer belge alırlar ve yanlış yanlış işlemler yaparlar. İngiltere'de eğitimidir. İngiltere'de de sağ ol. Tabii Amerika çok büyük olduğu için Amerika'da da çok sayıda plastik cerrah yaygın şekilde.
Bir de bizim hekimler
Orada daha çok branşlaşmıştır. Yani bazıları yalnız meme yapar, bazıları yalnız baş ve boyun bölgesini yapar.
Yüz germe falan. Hı hı.
Evet, maksilofasiyal cerrahi dediğimiz. Dolayısıyla Türkiye'de de bir bilinç oluşunca insanlar artık korkmadan gitmeye başlıyorlar. Ama önemli olan burada doğru ameliyatlar, doğru hekim, doğru hasta.
Hasta bunu nasıl karar versin hocam? Çünkü çok dediğiniz gibi çok sayıda doktor var, pek çok örnek var. İşte atıyorum beğendiği kadının fotoğrafını mı alıp gitsin ya da birkaç doktor mu gezsin?
Evet.
Ne önerirsiniz?
Gelenler var tabii ki. Burada çok sayıda tabii bir pazar oluşunca bu pazardan faydalanmak isteyen uyanıklar çoğaldı bizim meslekte de. Özellikle bu dalda uzman olmayan kişilere gitmesinler. Bir takım hastalar tabii cerrahiden korktuğu için işte bir şeyler bir şeyler yaptırayım, işte botoks yaptırayım, dolgu maddeleri akşam eve güzel gideyim düşüncesi içerisinde.
Hı.
Dolgu maddelerine çok dikkat etsinler. Özellikle gitmiş oldukları hekimlerin bir defa uzmanlık, gerçekten bu işin uzmanı olup olmadığını, artı deneyimini, yapmış olduğu hastaların en azından bir örneklerini görmeyi arzularlar ya da bu konuda detaylı bilgiye sahip olabilirler.
Hı hı.
Çünkü internette bilgi kirliliği var.
Çok doğru.
İnanılmaz boyutlarda. Hastaların bilmek istemediği şeyleri bile yazan hekim meslektaşlarımız var. Yani hastayı hiç ilgilendirmez. Yani liposuction yapacağız efendim, yaş teknik mi, kuru teknik mi?
Hı.
Hastayı bu ilgilendirmez ki. Hasta şunu ister. Benim canıma bir şey olmasın, ben buradan güzel çıkayım.
İyi bir sonuçla çıkayım.
Güzel bir çıkayım.
Ha.
Yani siz ona tekniği efendim meme protezi, silikonu kasın altına koyuyoruz, üstüne koyuyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Bunları o zaman ne oluyor hastalar? Hastaların kafaları çok karışıyor, bir çorbaya dönüşüyor.
O zaman saçma sapan sorular da gelir arkadan.
Tabii öyle şeyler geliyor ki, dün bir hasta geldi örneğin, yani inanamazsınız, bir noktada artık reaksiyon göstermek kendimi zor frenledim.
Hı.
Yani öyle şeyler soruyor ki teknik açıdan. Bırakalım gel kardeşim sen benim yanıma geç. <laughs> Yani
Gülüyorum bir yandan da çünkü ben de öyle oldum. Sürekli seyrediyorum, okuyorum.
evet.
Bir de öyle bir program vardı Entertainment kanalda.
Yani sabahları bakıyorsunuz bütün programlar, evet doktor programları.
Girebilirim ameliyata şu anda. Evet.
Yani bu kadar olmaz efendim yani.
O kadar basit değil elbette.
Yani bir hani bizi evlendirme programları vardı, evlendirme.
Hı.
Önce biri bizi gözetliyor, sonra evlendirme programları, arkasından şimdi doktor programları çıktı.
Hı hı.
Yani dizilerle beraber. Yani bu toplumdaki insanlar yani kitap okumaz mı, spor yapmaz mı, hayvan sevgisi yok mu, televizyon başında hani sizi tabii reytinginizi şey yapmak istemiyorum. <laughs> Ama yani bu doktor programı çıkarmış adam bir kilden şey yapmış oraya, <laughs> heykel yapıyor, memeyi kaldırıyor, indiriyor. Ya bunlar hoş şeyler değil bunlar.
Peki
Evet.
Size gelen hastaların bir psikolojik sorunu olup olmadığını anlıyor musunuz? Yani şöyle bir şey, diyelim ki kadın evinde mutsuz, eşiyle sorunları var, sıkıntıları var, içinde başka bir şeyler var ve zannediyor ki mesela şuralarımı gerdirirsem her şey hallolacak.
Tabii. Şimdi bu tabii psikolojik bir olay. İnsanın kendisini yeterli görmemesi. Özellikle bizim psikiyatrist arkadaşlarımız var. Onlardan bize mesela vücuda da barışık olmayan genç kız hastalarımızı gönderiyor bize. Bir göğüs yapıyoruz, burun yapıyoruz. Hasta artık psikiyatriste gitmek istemiyor. Hoca diyor siz bizim ekmeğimizle oynuyorsunuz, bizim işi kesiyorsunuz diyor. Biz size hasta gönderiyoruz.
Evet.
Bu çok önemli ama hekimden beklentisinin boyutları da çok önemli. Çok fazla bir şey beklememeli.
Hı hı.
Şimdi 60 yaşında bir bayan, eşi ayrılmış veya bir başkasıyla beraber. Şimdi bir genç kız gibi olamaz onun vücudu. Yani yapılacak doğum yapmış, göğüsleri sarkmış, işte derisinin elastikiyetini yitirmiş. Yani bir şeyler yaptığınız zaman en azından bir forma girmek, bir şekillenmek o şekilde mutlu. Ama bir genç kızın özlemi ve hayali içerisinde hareket ettiğiniz zaman ya da burnunu yaptığımız zaman gidip hemen koca bulacak diye bir garanti yok. Bir ara koca bulma şeyi, ben bir belgesi de hazırlamıştım efendim şöyle.
Öyle mi?
Evet, espri olsun diye. Şeyde ameliyat yaptığım hastaların bazılarına işte hocam koca bulamıyoruz falan deyince <laughs> buyurun belge var size diploma veriyorum.
Bu arada da hocam bazı hanımların fotoğrafları dönüyor. Ceylan'ın fotoğrafı var şu anda. O da çok fazla estetik yaptırmıştı. Keza Demet Kutlay da dudaklarını ve sanıyorum elmacık yanaklarını mı yaptırmıştı?
Evet.
Deniz Akkaya keza. Estetik yaptıran her kadın güzel kadın mıdır? Sizin güzellik tanımınız nedir?
Şimdi Elif Hanımcığım, önemli olan yapmış olduğunuz işi bir başkasının anlamaması.
Hı.
Örneğin bir burun yapıyorsunuz. Burunu eğer bağırıyorsa, ben burun ameliyatlıyım diyorsa bir yere girdiğiniz zaman bu güzel bir burun değil.
Hı hı.
Yani bakıyorsunuz burun delikleri havada, Pinokyo gibi burunlar, mandaldan sıkılmış gibi hım hım.
Bazı burunlarda da şu yan kemik hiç kalmıyor gibi böyle bir dediğiniz gibi
Evet, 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 çökertiyorlar. Göğüs ameliyatı bakıyorsunuz, genelde erkeklerden şikayetler geliyor. İşte bir de iddialı konuşuyorlar. Ben işte silikonlu göğüsü anlarım diye bazı böyle çapkın erkekler. Koca koca memeler, işte ampul gibi bir şeyler orada konmuş. Bunlar hoş, tabii, tabii.
doğal ve belli olmayacak şekilde yapılırsa bu iyi bir ameliyat diyorsunuz.
Kesin o zaman yani yüzün simetrisini bozmayacaksınız, bedenin uyumunu bozmayacaksınız. Ben örnek veriyorum, belki biraz mübalağalı konuşacağım. Genç kızken yapıyorum. Kendileri söylemedikleri zaman eşlerinin anlamıyor efendim.
Hı hı.
Özellikle koltuk altından giriyorum silikon ameliyatlarında.
Hı hı.
Son derece doğal bir şekilde. Bunu yaptığınız zaman güzel. Çünkü bir şeyi bozarak bir şey yaparsanız bu estetikten çıkar.
Hı hı.
Şimdi yüzün simetrisini bozmayacaksınız.
Diyelim ki kadının yüzünün şekli bambaşka bir şey ama diyor ki bana Angelina Jolie dudağı yap.
Da. Evet. Yok böyle bir şey. Yani
Ne diyorsunuz? Ya, öyle gelenler oluyordur.
Angelina Jolie'nin hani dudağı güzel de mesela Jennifer Lopez'in de isteyenler var. Mesela biz kendi doğal dokularını, örneğin sizin dudaklarınız mesela çok güzel.
Hı hı.
Yani bunu şey olarak seyircilerimiz de görsünler ve örnek alsınlar. Biz kendi dokularından getirip yerleştiriyoruz ve uzun süreli kalıyor. Böyle işte dolgu maddeleri var. Hyaluronik asit içeren bir takım maddeler.
Hı hı.
Bunlar şişiyor, su alıyor fakat bir süre sonra kayboluyor. Bunlar kist yapıyor, öpüşürken bir tarafa kayıyor. Sonra çabucak eriyenleri var. Dolayısıyla bunun için sık sık yaptırıyorlar. Sık sık yaptırınca da özellikle yanakları da dolduruyorlar. Dudaklar da kocaman kocaman yanaklar ve aydede gibi bakan, fareden korkan gözler. İnsanlar bunları gördüğü zaman estetik bu mu diye soruyor.
Sanıyorum en önemlisi bu.
İşte buna kızıyoruz.
Evet, dolgu.
Yani ben bir hekim olarak ben buna tahammül edemiyorum çevremde gördüğüm insanları. Ama maalesef bu olumsuzluklar bazı tabii hastaları, ameliyat olmak isteyen insanları da etkiliyor. Geldikleri zaman ilk sorguları işte biz şuna benzemek istemiyoruz, işte biz buna benzemek istemiyoruz.
Evet.
Eline resim getiriyor.
Ha, daha çok bunun gibi olmayayım yeter falan diyor değil mi?
Evet, evet diyor. Tabii bu da doğal hakları. Çünkü bir kez olunacak bir ameliyat.
Hı hı.
Bu bir şeydir. Yani bir arabanın şeyi tamiri gibi değil ki oldu olmadı cıvata tekrar sökelim edelim.
Hı hı.
Doku bu.
Tabii.
O nedenle çok dikkat etmeleri, yani beklentilerinizi tabii bunu söylerken çok aşırı bir beklenti içinde. Bize zaten doğru hasta tabirini ben kullanırım. Doğru hasta nedir? Hekimden ne istediğini bilendir.
Hı.
Bilendir. Hekimden ne istediğini biliyorsa, eğer abartılı bir şey istiyorsa ona soru işareti koymak lazım. Biz psikiyatrist arkadaşlarla biz zaman zaman çalışırız. Ameliyat sonrası mutsuz olan, özellikle yüz germe ameliyatlarından sonra bir başkalaşım yaşamakta hastalar, mutlaka psikiyatristler biz hissettirmeden onlarla ilişkide kurarak ve tedavi değil de en azından tedavide tabii ilaç tedavisi de var ama bu daha çok sözel bir tedavi.
Hı.
Onu topluma tekrar kazandırmanın şeyini yaşatıyoruz.
Hocam bu teknoloji de çok gelişti artık herhalde sizin kullandığınız teknikler, aletler değil mi?
Evet.
Artık hani dikişsiz yapılıyor, lazer kullanıyorsunuz. Bu iyileşme sürecini kolaylaştırdı mı? Diyelim bir yüz germe ameliyatı hani bana çok zor ve zahmetli geliyor veya işte karın kas şeylerini, yağlarını aldırmak.
Evet.
İyileşme süreci kısa mı artık?
Şimdi Türkiye'de <clears throat> daha doğrusu plastik cerrahide ki gelişmeler bellidir. Dünyada ne varsa biz bunu uygulamaktayız ülkemizde ve bizden de yetenekli meslektaşlarımızın uyguladıkları, yeni çıkardıkları yöntemler var.
Hı.
Dünya çapında kabul edilen, uluslararası toplantılara katılmaktayız, bilgi alışverişi yapmaktayız.
Burada tabii bazı yanlış kavramlar var. Örneğin lazer. Şimdi lazer çok eski yıllardan beri var.
Hı.
Lazer dikmez. Lazer keser ya da soyar, yakar lazer.
Hı. Hı.
Bunun dozlarına göre farklılıklar ama kamuoyunda sanki lazerle dikiş, <coughs> affedersiniz, lazerle dikiş atılıyormuş gibi bir imaj var. Böyle bir şey yok. İşte bu internet kirliliği ve bir de meslektaşlarımızın hastaları ikna etmek için ameliyata söylemiş oldukları bir şey, abartı.
Hı. Biraz da gazetelerin suçu var. Ben kendi meslektaşlarıma da suç atayım.
Evet, evet,
Yani her türlü haberi doktor ağzından gelmeyen şeyleri yapmamak lazım.
evet. Kendileri de katarak yapıyorlar.
Haber yapıyorlar.
Yani teknolojik olarak nedir mesela robotik cerrahi vardır. Robotik cerrahi bizde plastik cerrahide de pek ender kullanılacak bir şey.
Handmade, el işçiliği en önemlisi.
Evet. Mesela ama şu var, şu var.
<chuckles>
İyileşme süreçlerini kısalttık biz.
Heh.
Yani tekniklerde mesela yüz germede bir hafta sonra makyaj yapar, sokağa çıkar.
Hı hı.
Eskiden günlerce sokağa çıkmaz, kafası gözü sarılı. Bir karın germem iki büklüm yürürdü. Şimdi merdivenlerden kendisi zıplayarak inip gidiyor. 2 gün sonra işine başlayanlar var, 3 gün sonra.
Hı hı.
Göğüs ameliyatlarında hafta sonu yapıyoruz. Pazartesi gidip çalışıyor silikon ameliyatlarında.
Hı hı.
Yani bu tür rehabilitasyon ameliyat sonrası dönemleri daha da rahatlattık. Daha mutlu. O nedenle de sayısal özgüven geldikçe ameliyattan korkuyu yendikleri için de sıklıkla hasta sayısı tabii doğal olarak artmakta.
İyi ki sizin gibi doktorlarımız var, sizin gibi uzmanlarımız var.
Evet, sağ ol.
Güzelleşmek çok kolay artık. Yani şipşak neredeyse. Kaç ameliyat yaptınız acaba? İstatistik tutuyor musunuz?
Tabii bir büyük kentte milletvekili seçilecek kadar hastam var.
Öyle mi? <chuckles> Girsenize siyasete.
<laughs> Yani İstanbul'da.
<laughs>
<laughs> Yani ama
A, çok güzel. Peki kadın erkek kıyasladığınızda oran mesela %80 midir?
kadınlar daha çok tabii. Kadınlar. Yani %80-85 kadınlar, %15-20 de erkeklerdir.
Çok önce yaptığımız bir televizyon programında bana demiştiniz ki güzel bakan, güzel gülümseyen herkes güzeldir. Hala öyle düşünüyor musunuz?
Kesinlikle biz defa gülmeyi bilmiyoruz. Biz bir noktada asansörde karşılaşıyoruz, günaydın demesini bilmiyoruz. İnsanlar birbirine biraz yabanileşti. Yani ben eskiden kızardım. Yani yurt dışında şeyde gidiyorsunuz, metroda bayan elinde kitap okuyor. Bu niye okuyor diye böyle yani gösterim yapıyor diye düşünüyorum.
Hı.
Yani stand-upçı şeyler var ya şimdi duran adam <laughs> eylemleri gibi.
Hı hı.
Oysa yalnızlıktan bu.
Hı hı.
Yalnızlıktan. Yalnızlıktan daha çok hayvan besliyor. Yalnızlıktan devamlı deli gibi koşuyor. Adam, yabancı devamlı koşuyor.
Evet.
O iletişim, o sıcaklığı biz artık yakalamalıyız. Tamam ekonomik sıkıntılarımız olabilir. Gelişme aşamasında hepimizin problemleri var. Ülkemiz büyüyor, güzel büyüyor.
Ve güzel olacak bu gelecek nesiller. Çünkü çok sağlıklı kızlarımız, çok sağlıklı. Dedik eskiden boyları böyle kısacık cüceydi.
Çok doğru.
Ben kavruk aldım mesela. Benim en küçük kardeşim benden daha <laughs> uzun boylu.
Estağfurullah. Estağfurullah, nesil güzelleşti, uzadı.
Yani nesil çok güzelleşiyor.
Evet.
Ama birbirimize sevmeyi bilmeliyiz. Gülmüyoruz bir defa. Yani gülmeyi ödün vermek olarak değerlendiriyoruz. Bir yabancı bayana ben yurt dışındaydım. Böyle biraz dikkatle bakınca kadıncağız gülüyor. Bir daha kadına bakmıyorsun o zaman. Utanıyorsun yani o kadar dikkatli bakmanızın, kadının o tebessümü sizi mahcup ediyor.
Hı hı.
Biz de günaydın diyorsunuz, irkiliyor yani kadın. Yani bir şey oluyor. Acaba ben suç mu işledim günaydın'a cevap vermekle?
Doğru.
Yani bunları dolayısıyla güzel bir kadın, gülümseyen bir kadın.
Doğru. O çok önemli.
Yüzde mimik kasları var. Bu kaslar gülmedikçe dünyanın en güzel kadını olsun hiçbir şey bence yaramaz. Bir kadın gülmeli. Gülmek yüze bir şey katacaktır, anlam katacaktır.
Doğru.
Yüzün mimik kasları gevşeyecektir. Sonuç olarak bir aydınlanma şey verecektir. Bu gülen bir bayanda kendine mutlaka özgüveni var demektir. Donanımlı bir insan demektir.
Doğru.
Korkmuyor bir şeyden.
Gülmek ve mutluluk bulaşıcı zaten.
Evet.
İnşallah herkese de birbirinden geçer. Herkes birbirine günaydın der, gülümser.
Mutluluk hakkımız bizim yani mutluluk hakkımız yani bulaşıcı değil, içimizde var olması gereken şey yani olması gereken bir şey mutluluk.
Evet, tabii. Hocam ne iyi ettiniz de geldiniz. Sizinle beraber olunca gülümsememek elde değil.
Rica ediyorum. Yani keyif, siz çok keyifli program yapıyorsunuz. Siz aslında çok bilinçlisiniz.
Sağ olun.
Son derece bu işin yıllardan beri emekçisisiniz. Ve sonuçta da her yere sizinle varım, gelirim.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sorularınız olursa hocama ileteceğim.
Tabii.
Program içinde soramadım sorularınızı ama Profesör Doktor Nazım Durak Türkiye'nin en önemli, en önemli ama en önemli doktorlarından.
Öyle demeyelim canım.
Benim için öylesiniz.
Yani meslektaşlardan birisiyim, evet.
Yaptıklarınız ortada. Zaten dediğiniz gibi bu iş çok ilerlemiş durumda ülkemizde.
Evet.
Sorularınızı hocama ayrıca ileteceğim. Size tekrar tekrar teşekkür ediyorum efendim.
Çok teşekkürler, sevgiler sunuyorum.
Programımız devam edecek efendim. Ayrılmayın lütfen, kısa bir aramız var.